Evet, siparişlerimiz geldi. Eldivenlerimizi giydik. Şimdi
Burgeri yakınlaştırayım ben istersen.
içerisinde neler var? Ee,
Relish sos ve kırmızı lahanadan bir şey yapılmış. Böyle güzel soslu tavuk.
ballı hardal var değil mi?
Ballı hardal var, evet.
Bir de kırmızı lahana sosu var.
Evet. Güzel.
Ve tavuk chicken içerisinde. Evet, tadım yapıyorum.
Bayağı güzel gözüküyor. <laughs>
Hmm.
Sırayı beklediğimize değeceğini söyle bana. Güzel mi?
Güzel. Yasin'in hamburgerine benziyor.
Hmm. Onunki de başarılıydı bayağı.
Yani Yasin'inki bir tık daha iyi. Bir daha tadacağım.
Yasin'in tavuğu bayağı güzeldi. Bunun da sosları çok güzel duruyor.
Ekmeğini beğendim. Tavuğu lezzetli. İçindeki sosları gayet güzel. Bir de patatesine bakacağım.
Kanata da bak.
Evet. Patatesi sıradan bir patates.
Hı hı.
Bir de ballı susamlı tavuk kanat.
Bana çok soslu gelmedi dışı, görünüş olarak.
Yani kıtır kıtır de böyle çok yumuşak, bak yakından çek.
Hı hı.